Biz D'de, yani ileri sürüşte ne yapıyoruz? Sağa kırdık, aracımız nereye gidiyor? Sağa gidiyor. Sola kırdık, aracımız sola gidiyor. Arka tekerlek ne yapıyor? Takip ediyor, değil mi? Şimdi biz aracımızı geriye aldığımızda arka tekerleklerimiz işlev görecek. Ön tekerlek bunu takip edecek. Burada aynı mantık ama bir çapraz mantığımız var, onu iyi bilmemiz lazım. Şimdi ben aracımı geriye aldım bir. Direksiyonu hiç bırakmazsam düz bir şekilde beni 20-30-40 metre kadar götürür düz bir şekilde. Ama bu her zaman düz gitmeyeceğiz, değil mi? Sağa sola girmeler çıkmalar yapacağız. Bunu nasıl yapacağız onu öğreneceğiz. Yine aynı şekilde önde yaptığımız gibi aracımın direksiyonu şimdi ben sağa kırarsam aracımın arkası nereye gidecek? Öndeki gibi aynı sağa gidecek. Bir gelelim gösterelim. Burada gaz yok. Sadece fren kontrolü aracımız geliyor. Gelelim. Gelelim. Sağa kırdık. Aracımız nereye gitti? Sağa doğru, kaldırıma doğru yaklaştı. Değil mi? Yine aynı öndeki gibi.
Hı hı. Evet.
Ama önümüz nereye gitti? Sola doğru gitti.
Sola doğru.
İşte çapraz mantık da burasıdır.
Hı hı.
Arkamız sağa giderken önümüz sola gider.
Hı hı.
Şimdi sola kıralım. Bak sağa kırmıştık. Düze getirdik. Duralım, duralım. Şimdi düze getirdik önce. Şimdi sola kırdık. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi aracımızın arkası nereye gidecek bakalım. Aracımızın arkası nereye gidiyor? Sola gidiyor. Bak kaldırımla mesafemiz açılıyor.
Hı hı.
Gelelim. Gelelim, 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 gelelim. İyice gösterelim. Fren kontrolüne gelelim. Evet. Arkamız nereye gitti? Sola doğru gitti.
Hı hı.
Önümüz nereye geldi? Sağa doğru yaklaştı.
Sağa geldi. Hı hı.
Yani çapraz mantık budur.
Hı hı.
Yine öndeki gibi sağa kırdığımda sağa gidiyor. Sola kırdığımda sola gidiyor. Ama ön
Hı hı. Tam tersi gidiyor.
tam tersine gidiyor. Bu çapraz mantığı çok iyi bilmemiz lazım.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi ben arka aynama bakıyorum, tamam mı? Soluma bakıyorum. Solu şuradan kurtaracağım diye uğraşırken önüm küt buradaki yere vurabilir.
Hı hı.
O yüzden her tarafı aynı anda yönetmemiz lazım. Tamam.
Evet.
Aynalarımız, ön hakimiyet, geri geri nerede araba var, nereye kırarsam araba nereye gider, nereden kaçmam lazım, oraya çok kaçarsam önüm vurur mu?
Hı hı.
Buna dikkat edeceğiz, tamam mı? R vites de bu şekilde.
Hı hı.
Gaz yok, fren kontrolü ve teker yön kavramını çok iyi bilmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.